Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Vibe Bus oynayacağız. Yani bu otobüste koltuklarda değişik değişik şekiller alacağız. Burada mesela normal tutuyor ama burada barfix çekiyor. Çek. Çeker misin? Barfix çek. Evet bakın. Havada duruyor bak. Benim en komiğime giden şurada bir yerdeydi sanırım. Dur. Ha bak şu adamınki. Bakın. Otur. Otur lan. Ya bakın kendi kafamızı bebek olarak alıyoruz. <laughs> Gördünüz mü? Bey. Burada sevgiliyle sevgiliyle oturma yeri. Bakın kolumu uzatıyorum. Ve bir de benim de en sevdiğim bir yer daha var. En sevdiğim yer de burası. Bakın. Ters duruyor. <laughs> Çok komik lan. <laughs> Çok komik. Hadi bakalım. Hello diyelim dur. Hello. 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 Neyse boş ver. Şöyle hepsine bir bakalım arkadaşlar sıra sıra. Şunlar galiba paralı. Buralara oturmak galiba paralı. Aynen dur. Kız oturdu. Dur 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 dur. Kızın yanına. Kızın yanına. Ha, adam oturmaya çalışıyor bak. Biletli buralar. Neyse. Ben de buraya oturacağım. Burada normal oturuyor ama burada kendi kafasını alıyor. Çocuk olarak. Merhaba çocuğum. Burada da yatıyor. Oh, çok rahat. Ya boş ver. Şuna bakalım. Bu şeye sıkılmış. Sıkılmış hayattan. Bura. Bura oturmuyor. Hocam bozuk bura. Burada da yatıyor. Bir yerde arka taraf. Ana. Ana ben bunu bilmiyordum. Burada da böyle duruyormuş. Korkuyor herhalde. Arkadaşlar bir arada bakın. Şurada yatıyor. Hadi yap. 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 Da ben arabayı sürmek istemiyorum. Şurada da şurayı tamir ediyor. Şurada yatıyordu ama göstermiyor şu an onu. Heh bakın. Bakın yatıyor. Merhaba merhaba. Bu arada yolda da gidiyoruz. Arkadaşlar ben bugün bir tane daha video çekeceğim. Günde üç tane video çekeceğim. Burada yatıyor. Adam aşık olmuş. Ha bak. Arkadaşlar burası da çok komik. Bakın. Ayaklarımız ve kollarımız yer değiştiriyor. Çarpıldım hocam. Şurada da oturan bir kıza arka taraftan bakıyor bak. Şurada arka tarafta bakın. Arka taraftan aa bak bakıyorum. Kardeş kalk kardeş.
Ya başlayacağım ya. Premium ne yapayım ben? Barfix çekeceğim ben. Hadi barfix. Ya istemiyorum. Ha bak barfix. Oh yeah. Kaslı çocuklar. <laughs> Ya geçmişler ya, ben oraya oturdum. Lan şeytan mısın sen? Beni niye çarptın? Şurada çarpıldım ben. Niye çarptın beni? Bak yine çarptı. Çarpıldım. Kardeş çarpıldım. Ya istemiyorum ya. Premium premium bana ne? Dur. Ha bak. Dur şurada oluyor mu? Açın kapıyı, çıkmak istiyorum. Bey. <laughs> Senin kafana vururum. Dur şeytan şimdi bana yine çarpar marpar. Barfix. Neyse boş ver. Aa dur boşalmış. Çık. Ey. Abi ben otobüste altıma yaptım da. Abi. Help me, help me. Kafa, kan, bak, ka, kafama, beynime kan gitmiyor hocam. Beynime kan gitmiyor. Aa, ananı. Tamam. Burada ne yapıyor? Burada yatıyordu sanırım. Şu müziği kapatabiliyoruz mu ya? Sinirim bozuldu. O iki yüz Robux'a müzik değiştirebiliyormuşuz. Burada da beleş müzik. Ha burada istediğimiz müziği. Bu ne? Yol değiştirme galiba. Arkadaş ekle falan var. Ne yapayım ben?
この夏、さ んねんまえと同じような猛暑となった場合でも、全国で は電力 の余力 がろくてんさんパーセント確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。
Arkadaşlar bugün de bus simülatör çekeceğim. Bus simülatör de çekeceğim. Bu V B bus. Na ooo. Dur şöyle. Uzundan. Normal insanmış gibi bakacağım lan, bir dur. Ya. Ne haber?
This is a certified Chansey classic.
Ne haber? Gel buraya. Gel buraya. Şurada durursak ne olur acaba böyle yaparken? Oldu mu lan? Evet. Olmuş. Ama normalmiş gözüküyor. Normalmiş gibi gözüküyor ama normalde. Yanıma biri gelir mi? Lütfen, çok yalnızım. Ya müziğine başlayacağım ya. Şeytan ters duruyor. Wow. Da barfix çekme yeri de çok güzel diyeceğim de burada hiçbir şey gözükmüyor ya. Aya ayağımdan gözüküyor. Bu nasıl bir şey? Boş ver. Ayağımdan gözüküyor. Aa, biri daha geldi. Kaslı. Kaslı maslı. Ne yapıyorsun lan? O şekil. Şekilim önümden çekilin. <laughs> Neyse boş ver. Arkadaşlar size bir tane fıkra anlatayım mı? Bakın. Bunu belki aranızda bilenler vardır. Fıkramızın adı Hırsız. Nasrettin Hoca bir gün evinde hır, evinde namaz kılarken evine hırsız girmiş. Hırsız Nasrettin Hoca'nın tam cüzdanını çalacakken Nasrettin Hoca Kul huvallahu felak, arkamdaki salak, hemen cüzdanımı bırak, otur da namaz kılak. <laughs> Komik değil mi?
Oh. Ay, yatıyorum. Ya boş ver. Ne yapayım ben ya? Aa. Be. Kardeş ne yapıyorsun? Ben yapacağım onu. Şurada bir yerde şeyin altına giriyor. Değil mi? Bak şu kız gibi. Yerin altına giriyor. Yay. Şimdi ben yine yaklaştırsam ayağımdan mı gözükecek? Evet. Hiç yaklaştırmayayım daha iyi. Boş ver. Ya da şeytan var ya. Şeytan ne yapıyorsun? Allah'a karşı gelme ha. Seni döverim. Allah'a karşı gelme. Allah en büyüktür. Allah'a karşı gelirsen döverim seni ha. Nani diyor? Ne nanisi? Dur. Şuraya oturabiliyor musun? Otur. <laughs> Otursaydım çocuğum arkadan ittirme diyecektim ya. Buraya oturuyordu büyük ihtimalle ama ben oturamıyorum. Kardeş otur. Otur Leo diyor. Oo, kıza aşık olmuş. Gears diyor. Kıza aşık olmuş. Vallahi kıza aşık olmuş. Arkadaşlar ben bugün bir de bus simülatör çekeceğim. Otobüs simülatör. Ben tamir ederim şurayı ya. Şurayı tamir edeceğim. Kaza maza yaparız. Şuna bir bakalım. Hmm. Ne yazıyor lan? elli o. Girmek elli kuruştur. <laughs> Otobüse girmek elli kuruştur. Burada bir de şurada galiba yüz Robux'a e, arabanın şoförü olabiliyoruz. Öyle bir şey var galiba. Şeytan yürü git. Bu arada arkadaşlar bakın arka tarafta da yatma yerleri var. Ben de Robux olmadığı için giremiyorum. Bro, burada fotoğraflar var. Çok güzel değil mi lan? Çok güzel vallahi. O zaman arkadaşlar videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.